Dedik ki okursak, yeterince çalışırsak, okulda öğretmenimizi iyi dinlersek böyle can kulağıyla, kafamız bir yerlere dalmazsa, eve geldiğimizde ödevimizi yaparsak, boş zamanlarımızda kitap okursak, okursak kendimizi kurtarırız.
Kabul aldığımı öğrendiğimde yaşadığım duyguyu tarif edemem.
Henüz lise hazırlıktayken hedefledi, sayılı eğitim başarılarından birini kazanarak Cambridge Üniversitesi'nin mühendislik bölümüne yerleşti. Işın Beyza Demir'in hedefleri arasında Türkiye'ye Nobel ödülü getirmek var.
İleride ne olmak istersin diye sorarlardı. Ben de bir gün e, benim adım Işın, o zaman belki ileride ışınlanmayı bulurum gibi bir düşünceden yola çıkarak e, bilim insanı olacağım derdim.
Bilim insanı olma hayaliyle başladı her şey. Fen derslerine ilgisi, fizik derslerini takip etti. Mühendis olmaya karar verdi Işın Beyza Demir. Cambridge Üniversitesi'nde kafasına koymasıysa bir yaz okulu gezisiyle başladı.
beş yıl önce hazırlık sınıfındayken gittiğim İngiltere gezisinde başladı. E, bize Cambridge'in kampüsünü gezdirdiklerinde e, benim çok hoşuma gitti. Orada yanımda da en yakın arkadaşım vardı. Birlikte önünde fotoğraf çekinip dedik ki belki beş yıl sonra okumaya burada birlikte geleceğiz ve bu fotoğrafı burada okurken çekineceğiz. O gün kafama bu hedefi koydum ve lise hayatım boyunca hem bir yandan ulusal müfredata hem bir yandan İngiltere için müfredata çalıştım.
Cambridge Üniversitesi'nin programlarından da alınabilecek en yüksek notları aldı. Hatta ana dil sınavında dünya birinciliği elde etti. İngiltere'de Cambridge Üniversitesi'nde üç yıl genel mühendislik okuyacak Demir, yüksek lisans derecesi için çalışacak. Hedefleri arasında Türkiye'ye ve dünyaya faydası dokunacak birçok projeye imza atmak var.
Bilimdeki ilgimi bir şeyler üreterek insanlara yardımcı olabilmek için kullanmayı çok istedim. Ve bunun için de bir sürü yarışmaya katıldım. Mühendislik yarışmaları, bilim projeleri vesaire. Ve belki bir gün bilimsel anlamda insanlığa bir şeyler katabilmek ve ülkeme bu gururu yaşatabilmek adına Nobel almak en büyük hayallerimden biri.
Bizim tek şansımız daha çok çalışmak ve daha çok okumak efendim.